Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında güzel bir model hazırladım sizlerle paylaşmak için. İki zincir çekerek modelimden önce yazmamın kenarlarını tığladım. Ben tığladıktan sonra hafifçe ütülüyorum. Böylece modelim daha güzel yazmamın kenarına yerleşiyor. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda bütün püf noktalarımı anlatmıştım istek üzerine. Bu yazmamın kenarına Altın Başak marka 383 numara yeşil ipimle tığladım. İçerisindeki renklere göre de diğer iplerimi hazırladım. Kahve tonunda çiçekler var. Bunun için Altın Başak 144 numara kahve, pembe çiçekler için Altın Başak 91 numara pembe ve hardal sarısı tonu için de Altın Başak 413 numara hardal sarısı kullanacağım. Benim oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara ama dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da tercih edebilirler. Hemen oyamızın yapımına başlayalım çimenimizden. Birlikte yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. Siz de iki zincirle yazmanızı tığladıysanız anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı sonucu elde ederiz. Geldik. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan oluşturdum. Trabzanımın üzerine biraz daha yakınlaştırayım, daha güzel görebilin. Trabzanımın üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. Üstüne iki zincir daha çekiyorum ve bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum sık iğne ile. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Sonraki tığ battıdan geldim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnem. Üstüne iki zincir çekiyorum. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Ara çimenim de bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üçer tane çimen yapacağım. Şimdilik iki tane yaptık, yeterli diye düşünüyorum. Burada bir kez doladım tığımın ucuna ipimi. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce bir çıktım. Sonra iki çıktım. Sonra tekrar iki çıktım. Bir tane zincir çektim üstüne. Geldim trabzanımın önünden girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Tığımda iki ilmek oldu. İkisini birden topladım. Üstüne bir zincir çektim. Bir zincir çekip şuradaki yuvadan girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir tane de trabzanımın önünden girdim. İlmek çıkardım. Şöyle göstereyim. 3 tane oldu.
Yine 2 2 çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir tane hemen yanımızdaki yuvadan. Bir tane onun altından. Zaten iki yuva oluyor burada. Şöyle göstereyim yuvaları. Bir tane de yine trabzanımızın önünden girdik. 4 ilmek oldu. Tığımızın üstünde. Yine 2 2 çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yanımızdaki yuvadan girdik. Tığımızda 2 ilmek. Onun yanından giriyoruz. Tığımızda 3 ilmek. Onun yanından giriyoruz. Tığımızda 4 ilmek. Trabzanımızın önünden giriyoruz. Tığımızda 5 ilmek oldu. Yine 2 2 geriye doğru çıkıyorum. Bu 2 2 çıkarken aslında bir sonraki aşamanın yuvalarını da oluşturmuş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz daha netleştirsem. Yine bir zincir çekelim üstüne. İkinci ilmeğim. Sonraki yuvadan girdim. Üçüncü ilmeğim. Sonraki yuvadan girdim. Dördüncü. Sonrakinden girdim. Beşinci. Sonra en son trabzanımdan girdim. Altıncı. 6 tane yaptık. 2 2 çıkıyoruz geriye doğru. Burada şimdi arkadaşlar 1 2 3 zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan 3 zincirimi tutturdum. 1 2 3 zincir çektim. Onun yanındaki yuvadan tutturdum. 1 2 3 zincir çektim. Onun yanından 3 kirpik oldu. 1 2 3 zincir çektim. Bir alttaki yuvadan girdim. 4 kirpik oldu. 1 2 3 zincir çektim. Bir alttakinden girdim. 1 2 3 zincir çektim. Alttaki trabzanımın önünden giriyorum. Buradan tığ battının altından, en son kullandığımız tığ battının altından bir kez daha girdik. Böylece yaprağımız oluştu. Şimdi burada bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Biraz örümceğim geniş olsun. Şöyle yan tutarak ölçtüğümde iki tığ battıdan daha uzun. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri dönüyorum. Birinci zincirime sık iğne ile tutturuyorum tekrar. Burada küçük bir yuva oluşturduk. Bir zincir çektim üstüne. Yine bir örümcek yaptım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Şöyle oldu. Buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Üstüne 2 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından giriyorum. Aynı şekilde 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Trabzanımı yaptım.
5 zincir çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğnemi yaptım. 2 zincir çekiyorum ve sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Üçer üçer aralıklarla bu çimeni bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Çiçeğimi yaparken sarı ipimle başlayacağım. Ben daha sonra çiçek yuvalarının sayısını 3'e çıkaracağım. Her renkten birer tane yapabilecek kadar oluşturacağım. Geldik. İlmeğimi oluşturdum. Yaptığımız yuvaya geldik. Yuvamız şuradaydı. 5 zincir çekerek 6 zincirle başladık ama birini sık iğne yapmak için kullandığımız için 5 kaldı. Buradan sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tığımdaki ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından girdim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 5 ilmek oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi oluşturdum. Hepsini birden topladım, düğümledim ve yine yeşil yuvamızdan tutturalım. Bir tane fıstık yaptık. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hızlıca yapacağım. Bir kere anlattık. Fıstıklarımızın ilmeğini sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hepsini birden topladım. Düğümledim. Yine aynı yuvaya tutturdum sık iğne ile. Şöyle fıstığımı yatırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Birazcık ip saralım. Düğümlüyorum. Sonra yine aynı yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Tutturduktan sonra üstüne bir zincir çektim sıkıca. Burada ipimi keseceğim. Örneğin bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Yaprağım ve çiçeğim. Hızlı bir şekilde diğer renklerimi de hazırlayacağım. Ütüleyip iplerimi yakıp sizlere son halini göstereceğim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.